Öğüt dört. Güvenli ve geniş bir konut istemez misin? Dünya hayatının geçici, hızlı ve kısa olduğunu bildiğin halde, dünyada güvenli ve geniş bir konut istiyor, bunu elde etmek için çok çalışıyor ve fedakarlıklarda bulunuyorsun. Öyle ki bazen bu uğurda insanlarla kavga ediyor ve çatışıyorsun. Hatta böyle bir meskene kavuşmak için en yakın akrabalarınla bile anlaşmazlığa düşüyorsun. Peki geçici olmayan ahiretteki kalıcı konutun için ne dersin? Onun bedelini ödedin mi? Bu bedelin değerini anladın mı? Bu bedel yüz binlerce lira mı? O gücün yetmeyen bedel mi? Gücünün üstünde taşıyamayacağın bir bedel mi? Bu konutun bedeli sana hiçbir zorluk yüklemeyen yavaş ve sessiz adımlardır. Allah'ın evine gitmek için attığın adımlardır. Aslında bu senin için güzel bir gezinti, hareket ve spordur. Doktorlar yürümenin değerini ve sağlık üzerindeki olumlu etkilerini her zaman söylerler. Dolayısıyla o güvenli ve geniş konutun bedeli senden tahsil edilmiş değil, peşinen sana ödenmiş bir bedeldir. Şimdi Ebu Hureyre'den rivayet edilen şu hadis-i şerife kulak ver ve dinle. Allah Resulü şöyle buyuruyor. Kim camiye gider veya gelirse her gidiş ve geliş için Allah ona cennette bir konak hazırlar.